Çoklu aksiyon butonu D O P yüz serisi ile beraber gelen yeni buton özelliğimiz. Butonların içerisine baktığımız zaman alt tarafta çoklu aksiyon butonu şeklinde bir butonumuz mevcut. Bu buton aslında bizim daha öncesinde makrolar vasıtasıyla yapmış olduğumuz birçok işlemi makro gibi özel fonksiyonlara e, bulaşmadan tamamen butonun kendi içerisindeki özelliklerden faydalanmak suretiyle yaptırabileceğimiz güzel bir buton türü. Çoklu aksiyon butonunu alıp projemize ekleyelim. Çoklu aksiyon butonunun üzerine çift tıkladığımız zaman diğer buton türlerinde olduğu gibi görüntünün biçiminden doldurmanın renk tipine veya text pick kullanıp kullanılmayacağına dair ayarların yanı sıra bakın burada çoklu aksiyonu ilgilendiren eylem kısmı mevcuttur. Bu nedir? Butonun üzerine basıldığı zaman, buton bırakıldığı zaman veya butonun üzeri uzun süre basılı tutulursa gibi üç farklı eylem e, komut girdisi mevcuttur. Biz birincisine bakalım. Basıldığı zaman aktif etin üzerine bastığımız zaman bakın karşımıza aksiyon listesi geliyor. Yani biz bu butona neler neler yaptırabiliriz. Çoklu aksiyon butonunun özelliği aslında şudur. Siz bir butona basıldığında veya butonun üzerinden çekildiğinde eliniz veya uzun süre basıldığında birden fazla işlemi ardışık olarak sisteme yaptırabilirsiniz. Örnek. Diyorum ki ekle butonuna bastım. Bu butona bastığımda ben diyorum ki yazma adresinden M yüz bitini aktif et. M yüz bitini aktif et. Bakın burada birinci çoklu aksiyonum geldi. Sonra ikinciye basıyorum. Bir gecikme ver. beş yüz milisaniye. beş yüz milisaniyelik bir gecikmemiz buraya geldi. Daha sonrasında burada hemen bakalım. Şöyle aşağı alalım. Evet, şu beş yüz milisaniyenin şuraya da görünmesini e, istedim. O yüzden yukarı aşağı yaptım. beş yüz milisaniye bekle. Sonra M yüz elli bitini aktif et. Set on yaptık. Farklı bir durumda sabit ata değeri olarak D yüz datasının içine yüz elli değerini gönder. Bakın biz sabit atayla şu an D yüzün içerisine de değer gönderdik. Çoklu aksiyon butonunun üzerine bir kere basacağız. M yüz aktif olacak. beş yüz milisaniye sonrasında M yüz elli aktif olacak. Hemen arkasından D yüzün içerisine de yüz elli değeri yazılmış olacak. Gelin birlikte bu durumu bir gözlemleyelim.
Orada bir uyarımız vardı. Uyarıda diyor ki gecikme süresi içerisinde herhangi bir eylem gerçekleştirilmez. Bu olsun. Biz sadece gecikmenin de verebildiğini gözlemleyelim. Buradan ben bir tane data göstergesinden düzeltiyorum. Çoklu durum göstergesi alıyorum. Çoklu durum göstergesine M yüz adresini verelim. M yüzün aktif olup olmadığını gözlemleyelim. M yüz verdim. M yüzün yazı kısmına geliyorum. M yüz sıfır olsun. M yüz bir şeklinde gösterelim. Yani amacım burada durumlarının değişip değişmediğini sizlere gösterebilmek. Bir tane daha butonumuz vardı hatırlayacak olursanız. O da M yüz elli idi. M yüz elli adresini verdim. Bunun da yazı kısmına geliyorum. Diyorum ki sen de M yüz elliyi sıfır bir şeklinde göster. Bir tane de sayı göstergemiz vardı. Sayı göstergemizde neydi? D yüz datasıydı. Buradan D yüz datasını da koyalım ki içerisinde yüz elli rakamı gelmiş mi onu da görelim. Evet, tasarımımızı yaptık. Butona basacağız. Şuradan tekrar bakalım. Butona bastığımız zaman M yüz aktif olacak. beş yüz milisaniye bekleyecek. yüz elli aktif olacak ve hemen arkasından D yüzün içerisine yüz elli değeri gönderilecek. Evet, ayarlarımızı yaptık. Gelin birlikte butonun çalışmasını şimdi gözlemleyelim. M yüzüm, M yüz ellim hepsi şu an off konumunda. Data olarak da şu an değerim sıfırda. Butonuma bastım. Dikkat ederseniz aktif oldu, aktif oldu. Buradaki datamın içine değer gelmedi. Çünkü e, düzeltiyorum, D yüz elli adresini tanımlamışız. Evet, şimdi deneyelim. M yüzüm sıfır, M yüz ellim sıfır ve D yüzüm içi şu an sıfırda. Çoklu aksiyon butonuna bastığımda ilk önce buna değer gelecek. Belli bir süre sonrasında bu değer gelecek. Yani on olacak. Hemen e, eş zamanlı olarak bunun içerisinde yüz elli değeri gelmeli. Bastım, aktif. Evet, yüz elli değeri geldi. Gördüğünüz gibi tek butona bastık. Birden fazla işlemi ardışık olarak yaptırmış olduk. Yine aynı şekilde butonun baktığımız zaman bırakıldığı zaman kısmı da var. Bırakıldığı zaman kısmında da diyorum ki elimizi çektiğimiz zaman M yüzü yüz elliyi resetlesin. Set off yapsın. M yüz elliyi diyorum ki M yüzü yaptıktan sonra hemen aynı anda M yüz elliyi de burada set off butonuyla gösterelim. Ve üçüncü konumumuzda da sabit atayla da D yüzün içerisine D yüzün içerisine de datamızı gönderelim. sıfır değerini gönderelim. Değer olarak sıfır gitsin. Evet, bastığımızda aktif olacak. Butonu bıraktığımızda bu değerler karşımızda sıfırlanıyor olmalı. Durumu gözlemleyelim. Bastık. Aktif oldular. Butondan elimi çektim. Bakın sıfırlandılar. Bastık. Aktif oldular. Butondan çektim. Sıfırlandılar. Gördüğünüz gibi bir butona basmak suretiyle birden fazla operasyonu birlikte gerçekleştirmiş olduk. Eğer ki farklı bir durumu da göstermek istersek, örneğin bastık ama biz şu işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyorsa, çoklu durumdan diyelim ki mesela e, sabit ata butonuyla değişiklik olsun. Sabit ata butonundan D yüzün içine beş yüz değerini göndersin. Burada da amacımız ne? Uzun süre basılır ise, örneğin üç saniye boyunca, bu sefer bu işlemi yapmasını da üç saniye sonra üç saniye boyunca basılırsa D beş yüzün içine sadece değer göndersin. beş yüz değerini göndersin. Bir de o değeri gözlemleyelim. Bastık. Üçüncü saniyeyi bekliyoruz. Evet, bakın ilk başlangıçta burası yüz elli geliyor. Üçüncü saniyenin sonunda buradaki datanın içerisine üç saniye boyunca bastığım için beş yüze dönüyor. Tekrar edelim. yüz elli değeri geldi. Üçüncü saniyenin sonunda beş yüze döndü. Neden? Farklı bir aksiyon çalışmış oldu. Böylelikle farklı bir aksiyon çalıştıraraktan üç saniyede şu işi yap, bastığımda bunu yap, elimi çektiğimde bunu yap şeklinde çoklu aksiyonu burada gerçekleştirmiş olduk. Diğer özelliklerine bakarsak ana grupta yine saydamlık, yazı kısmında burada e, çoklu aksiyon gibi e, butona bir isim verdirtip üzerine yazabiliriz. İstersek resim koyabiliriz. Detaylar kısmına baktığımız zaman kilit gizleme gibi, kullanıcı güvenlik seviyesi gibi ayarlar var. Bu onlarla alakalı e, özel bir durum yapmak istersek e, kilitleme, element gizleme ve kullanıcı güvenlik seviyesinin nasıl kullanıldığına dair videolarımızı izleyebilirsiniz. Onun doğrultusunda bu ayarları yapmak suretiyle e, konumlandırabilirsiniz. Yine koordinat kısmı butonun ekran üzerindeki konumunu göstermekte. Bu haliyle son bir kez tekrarını gerçekleştirelim. Butonun şu an e, iki tane M yüz yüz elli sıfır ve D yüz içerisi de şu an sıfırda. Bastım.
Aktif oldular. Bakın üçüncü saniyenin sonunda D beş, D yüz beş yüz değerine döndü. Elimi çektiğim zaman program itibariyle bunların hepsine sıfır göndereceği için sıfırlanmış oldular. Bu şekilde bir butona çeşitli durumlarda çoklu aksiyonlar tanımlamak suretiyle birçok görevi gerçekleştirmiş olduk. Ee, özetle neler yapabileceğimize e, diğer olaylara da bakarsak, istersek e, burada butona bastığımız zaman kalıcı buton görevi yaptırabiliriz. Yine sabit atayı yaptık zaten. Değer arttırma yapabiliriz. Değer azaltma yapabiliriz. Herhangi bir sayfaya da gönderttirebiliriz. Yani şu kadar işlemi yap, ondan sonra şu sayfaya git. Yine düşük güvenlikli kullanıcı girişi yapıldıysa kullanıcının logout'unu yapmış oluruz. Sistem menüsünü açtırtırabiliriz. Özel fonksiyonlarından rapor listesi butonuyla alarm ve data kayıtlarını rapor olarak çıktı alabiliriz. Ekran görüntüsü al fonksiyonuyla e, ekran görüntüsünü B M P olarak kaydedip U S B belleğin içine kaydedebiliriz. Harici bellek varsa onun çıkartmasını yapabiliriz. Reçeteyi e, gönder al yaptırıp dil değiştirme gibi fonksiyonları burada gerçekleştirebileceğimiz diğer fonksiyon tipleriydi.